Hayırlı akşamlar dostlar. Rusya Savunma Bakanlığı altı Nisan akşam saatlerinde basın briefingi yayınlıyor. Zaten artık briefingi dinlemeye bile gerek yok. Sürekli aynı açıklama yapılıyor. Yine T B iki düşürdüklerini iddia etmişler. Açıklamaya bakalım. Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri Ukrayna'da özel askeri operasyona devam ediyor. Donetsk bölgesinde kara tabanlı yüksek hassasiyetli füzelerin kullanıldığı belirtilirken bu bölgede Ukrayna'nın elli altıncı Motorlu Piyade Tugayı'nın komutanlığı ve Grovka köyünde milliyetçilerin üssü yok edildi açıklaması yapılıyor. Harkiv bölgesinde yüksek hassasiyetli havadan fırlatılan füzeler Ukrayna birliklerinin teçhizatı için yakıt tedarik edilen Chuguev yerleşim bölgesindeki yakıt üssünü yok etti. Ayrıca Harkov bölgesindeki Lozovaya tren istasyonunda Ukrayna Silahlı Kuvvetlerine tedarik edilen yabancı yapımı askeri teçhizat ve bazı çeşitli silahlar imha edildi. Gün boyunca Rus Havacılık Kuvvetleri'nin operasyonel taktik havacılığı Ukrayna'nın otuz dört askeri tesisini vurdu. Bunlar arasında bir topçu bataryası, iki lojistik deposu ve ayrıca dokuz Ukrayna depolama birimi, yine Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin askeri teçhizatının yoğunlaştığı alanlar imha edildi. Rus hava savunma sistemleri Harkov bölgesindeki Taranovka bölgesinde Bayraktar T B iki insansız hava aracını düşürdü. Toplamda özel askeri operasyonun başlangıcından bu yana yüz yirmi beş uçak, doksan üç helikopter, dört yüz sekiz insansız hava aracı, iki yüz yirmi yedi uçak savar füze sistemi, bin dokuz yüz seksen yedi tank ve diğer zırhlı savaş aracı, iki yüz on altı çoklu roket atar, sekiz yüz altmış iki Sahra topu veya havan topu, yine bin sekiz yüz seksen sekiz adet özel askeri araç imha edildi. Doğrulanan bilgilere göre Ukrayna özel servisinin zehirli maddeler kullanarak büyük bir provokasyon hazırladığı belirtiliyor. Kimprom Üretim Birliği'nde S B U memurları yüz yirmi ton klor içeren bir depolama tesisini buldu. Bu deponun Rusya'yı yerel sakinlerin ölümüne neden olan kimyasal felaket oluşturduğu iddiasıyla suçlamak için havaya uçurması planlanıyor şeklinde Ukrayna'nın kendi ürettiği tesisi vuracağına yönelik iddialarda bulunulmuş.